Gelsin mi davalar?
Şimdi her şey bakın şeffafça kamuoyunun gözü önünde cereyan ediyor. Bir kere kurultayla ilgili iddiaları ortaya atan yargının kendi içinden de yargıya ihbar edilen iddialar.
Tabii. Ve ihbarları da CHP'liler yaptı.
Bunun AK Parti ile Cumhur İttifakı ile Sayın Cumhurbaşkanımıza hiçbir ilgisi alakası yok. Kendi kendilerine ihbarda bulunuyorlar. Birbirlerini suçluyorlar. Ondan sonra suçu bir başkasına atıyorlar. Ha, sivil darbeden kasıt kendi parti içindeki mücadeleden genel başkanlık yarışı ya da adaylık yarışı ile ilgili bir sivil darbe diyorsa tabii darbe işlerini onlar iyi bilir. Yani zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneğinde darbe zihniyet, Yassıada zihniyeti dediğimiz zaman bu milletin aklına ilk gelen parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Dolayısıyla burada bir sivil darbe, bu söylemi kabul etmek yok, yargı tacizi. Şimdi soruşturmalar, ya Büyükşehir Belediye Başkanı hakkında gerçekleşen soruşturmalar ortada, kamuoyunun gündeminde. Yüksek Seçim Kurulu üyelerine yaptığı, söylediği iddia edilen kelimeyle alakalı istinafta yine Ordu Valisi'ne yönelik söylediği, tabii bu ifadeleri benim Adalet Bakanı olarak buradan söylemem doğru değil.
Ahmak davası. Evet. Hakaret davası. Evet.
Bu da Yargıtay'da.